Arkadaşlar bugün tung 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 sahur videolarını izleyeceğiz. Evet, değişik bir akım çıkmış arkadaşlar ve biz de buna bakacağız. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. Biz de devamını tabii ki de çekeriz. Bu arada üç yüz altmış videolar, evet üç yüz altmış videolarına tepki vereceğiz arkadaşlar. Ve o zaman videoya başlamadan önce bir tung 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 sahur alalım o zaman. Tung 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 sahur. Evet, hızlı bir şekilde videomuza başladık ama başlama... Bu şeye benziyor lan, Titan kameramana benziyor, bakın bu. Bu ne abi? Selamünaleyküm, merhabalar. Merhabalar abi. Aa, Coca-Cola var şişesi. Olay işte. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir telefonumu sessiz aldım. Video çektiğimden dolayı e, ses sizde kalsın. Ne olur olmaz, belki bir arar. Aa! Bu ne lan? Tung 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 sahur. Aha geldi tung tung tung. Abi bu ne mesela? Yani bu şey Sonic'e de benziyor yani. Tung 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 sahur. Abi neyce konuşuyorsun ya? İspanyolca mı konuşuyorsun? Neyce konuşuyorsun anlamadım. Abi arkada T-Rex var, niye? Bu nasıl? Bu şeye benziyor bu arada. Hot dog'a benziyor abi. Hot dog. Oha lan. Paramparça yapıyor. Harbiden bu arada Sonic'e aşırı benzemiyor mu? Yani o tarz bir şey. Gözlere bak. Abimin. Abimin gözlere bak oğlum. Bu ne lan? Arkada çiçek gibi bir şey var. Bu bizi kovalamaya çalışıyor şu anda. Ama her yeri de yıkıyor abi. Bu arada üç yüz altmış video. Şöyle döndürebilirim. Ne var önümüzde? Unuttum üç yüz altmış olduğunu da. Oha, yukarıda helikopter var. Helikopter sıkıyor arkadaşlar. Tung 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 sahura da. Abi adama bir şey olmuyor ki. Adam peşimizden sadece kovalıyor ve tung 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 sahur deyip duruyor. Oğlum sopayı alırım var ya, o kafana geçiririm. Elinde sopa tutuyor bir de. Tung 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 sahur. Abi ne oluyor ben? Gülüşe bak. Aa geldi. Hayır. Vuracak. Vurma. Vur. Vurdu. Vallahi vurdu ve aa, Sprunkiler. Sprunki ne oluyor lan? Sprunki. Oğlum bu niye büyüdü? Tung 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 sahur büyüdü. Ve Sprunkileri abi geliyor, peşimizden geliyor ve önümüzde de galiba tuzaklar var. Tuzaklara takılmadan geçmemiz lazım. O bu buz kütlesi geldi. Tung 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 sahur. Oy, atlattı lan onları. O alevin içinden mi geçtik biz? Oğlum adama hiçbir şey olmuyor ki. Keltoş böyle kafasına böyle çaplığa koyacağım abi böyle. Tabii ki koyamıyorum. Maalesef ki. Aa, su, su döküldü. Arkamızda da Sprunkiler. Aa, Sprunki'nin biri gitti aşağı. Pembe Sprunki'yi öldürdü.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada
Abi bu peki nasıl meme oldu arkadaşlar? Bunu biliyorsunuz mu siz? Kesin biliyorsunuzdur, belki görmüşsünüzdür. Kesin karşınıza short videolarda çıkmıştır abi. Benim karşıma çıkıyordu. Garip bir burnu da var. Oo, tekme attı lan.
Dan tidak nyaut.
Aa, mavi de gitti. Mavi de gitti.
Keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Abi kırmızı olan da gitti. Sadece biz kaldık sanırsam. Oh.
Tung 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 tung
Tung tung tung so. Oy! Oo, nasıl vurduk? Böyle resmen ezdik arasında arkadaşlar. Tamam, güzel. Güzel. O ne lan? Uzaylı mı lan o? Uzaylı. Uzaylı beş kula. Ay lan Subrunki'ymiş. Biz arabadayız şu anda ve helikopterler geçiyor abi. Dınk dınk dınk. Gene bir Subrunki. Aa, like. Like atılıyor arkadaşlar. Videoya bu arada like atıp kanalıma abone olursanız cidden çok sevinirim. Desteğinize çok fazla ihtiyacımız var. Harbiden bir like atın arkadaşlar. No. Ne oluyor lan? Merhaba Subrunki kardeş. Wow. Çince mi konuşuyor? Japonca mı konuşuyor? Nece konuşuyor? O. Abi. Tung tung sahur abimiz kesin bu. Kesin bak o. Vallahi kesin orada mı? Vallahi orada geliyor. Geliyor.
tung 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 sahur.
Abi başladık gene tung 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 sahura be.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Bu ne be? Ne yapıyor lan? Oğlum helikopterin mermileri de bu arada bir işe yaramıyor derken helikopteri vurdu.
Tung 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 sahur.
Abi adam her yeri yıkıyor ki.
Yang hanya keluar.
Adama bir şey işlemiyor. Böyle kurşun geçirmez bir derisi var. Oğlum daha da büyüdü sanki.
Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Ay oğlum sen nasıl bir yaratık mahlukatısın?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Dınk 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 sahur. Süpürgeler kaçın.
Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Abi yapı yuttuk mu? Galiba yuttuk galiba.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Abi adam bizi ezecek yani, kocaman ayakları var bir de.
Kalau ada orang yang
Ayaklara bak lan. Ayakları elleri büyük büyük büyük.
sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Eve mi kaçıyoruz? Eve kaçarsak evi de parçalar ki bu.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Abi tung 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 tung.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Eve bence de kaç kaçmayalım. Eve girme abi. Evi yok yok edecek adam. Güzelim ev gidecek, parçalayacak. Ne oluyor lan? Ee?
Tung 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 sahur.
Lan büyümüş. Daha da büyümüş bu.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Oğlum daha da büyümüş.
Katanya kalau ada orang yang
Oha be oğlum. Oha be. Vallahi oha be. Adam evi böyle sopasıyla bir geçirdi görmeli. Ne oluyor lan? Bir evdeyiz bu arada, evet. Evdeyiz gene. Ev, gene evi mi basacak abi? Abi gene.
tung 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 sahur.
Aa bu sefer minik. Bak böyle minikse ben bile döverim bunu.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Böyle bir tane yumruk koyarsın abi, tamam mı?
Konon katanya kalau ada orang yang di
Röşavata, röveşata. Saklan abi saklan. Nasıl görmedi lan bu bizi?
tung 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 sahur.
Aa gördü. Vallahi gördü, geliyor. Donk donk donk. Oğlum sen nesin böyle?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Havayı böyle sallıyor garip bir şeyler.
Konon katanya kalau ada orang yang di
Oğlum çok maymun birine benziyor.
Abi seni sanki burada bulamayacak. Yani gittin kıyafetlerin arasına girdin. Kamufle oldu. Oğlum bu köpek mi lan? Hırladı lan. Ne oluyor lan? Evi darmadağın dağın yapıyor pezevenk.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Abi kesinlikle cam yok zaten burada ya. Nasıl görmüyor onu anlamış değilim ya. Kaç oğlum kaç.
Mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya.
Arkamızda. Kaç. Allah çekişmeli bir şarkıyla kaçıyoruz sanırsam şu anda. Abi gider ayak gitti gene nereye saklandı ya. Oğlum buralara saklan.
Tung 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 sahur.
Oğlum nasıl yani, koltuklar camdan mıymış? Oğlum koltuklar yünden olmaz mı lan, içinden böyle vurdun mu parçalanmaz ki.
Kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
E nereye kaçacağız biz şimdi? Hap yuttuk. Aa Bodrum'a kaçıyoruz sanırsam. Bu arada videoda bir tık kasma mı var abi? Kasma var gibi. Ben şöyle...
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang.
Abi yakaladı bizi. Bu arada bir dakika hocam. Birazcık kasma var gibi arkadaşlar. Şuradan şöyle bin seksen p'yi çekebilirsem çok daha güzel olacaktır. Bu arada uzaydayız şu anda. Aa uzay gemisi geçti. Abi şurası da dünya ne güzel bak buraya. Sinema mı var lan?
Tung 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 sahur.
Aha. Aa bu deminki değil mi?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Devin abi bir sürü tung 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 sahurlar. Abiler saygılar.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali nyaut.
Merhaba sosis kafalar. Ben bunları sosis kafa diyeceğim sanırsam. Buruna bak. Karga burun. Vallahi karga burnu var.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Tung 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 sahur. Ne oluyor? Yukarı çıkıyoruz abi sanırsam. Bize mi oturacağız buraya? Ne olacak? Adam eğleniyor ya. Ne yapıyorsun?
Tung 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 sahur.
Böyle yapıyor.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
What? Yani. E ne yapıyorsunuz?
Tung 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 sahur.
Bize mi oturacağız? Bize mi tung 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 sahuruz yoksa burada şu an?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Galiba bize tung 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 sahuruz. Bizi saldırmadığına göre biz de onlardan olabiliriz arkadaşlar şu anda.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
E abi. Bunlar bir anda bize saldırmaları yok mu? İnşallah saldırmazlar.
Tung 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 sahur.
Biz oturacağız mı?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Oturduk, tamam güzel. İzleyelim abi. Ne bu? Oğlum bunu zaten demin yaşamıştık sanırım. Değil mi?
Tung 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 sahur.
Tung tung derken burada da ölmüştü abi. Harbiden garip arkadaşlar, garip bir trend olmuş. Tekrardan bir eve geldik şu anda ve eve sessizce yaklaşırken içeriden galiba tung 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 sahur çıkacak değil mi?
Tung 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 tung.
Vallahi çıktı oğlum, her yerden çıkıyor, hortlak gibi çıkıyor oğlum, bu ne lan?
Mengerikan yang hanya keluar.
Allah Allah oğlum, uyuz etti ya bu tung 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 sahur olayı. Abi kapısına çalıp kaçtı. Oğlum sen çocuk musun be? Ben çocukken harbiden böyle kapıları böyle çaktırmayın vurup kaçardım ama sakın siz yapmayın arkadaşlar. Harbiden kötü. Abi tung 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 sahur abimiz sinirlenecek galiba değil mi? Abim sinirlenme. Vallahi bak sinirlensen çok ayıp olur. Bak gene tıklattı kapıyı. Oğlum tıklatma, sinirlenecek adam. Vallahi adam hortlayacak, bir yandan mutasyon geçecek bak.
Tung sahur.
Tung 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 tung.
Anomali mengerikan.
Adam kapadı kapıyı, yüzümüze böyle kapıyor bir de şap diye. Perdeyi de indirdi adam. Vallahi perdeyi de indir. Oğlum. Hepsini mi indirecek? Aha. E Abi. Yakalandık. Yakal. Ne oluyor lan? Gelme. Hoş. Dın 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 dın. Gel bir aksiyon müziği derken eve girdik. Sanırsam galiba bir de aynısını bize mi yapacak? Aynısını bize yapacak galiba. Nereye gidiyoruz? Çalma kapıyı, çalma. Vallahi git kaç oğlum, arka kapısı yok mu ya lan evin? Vallahi ben arka kapısından kaçardım, bak nasıl bakıyor oradan. Oh! Kapımı kırdı. O parayı isterim lan senden. Tung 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 sahur. Vallahi kapımı kırdı ya adam. Adama bak ya. Kapımızı paramparça. Ne oluyor lan bembeyaz? Ne oluyor oğlum? Neredeyiz biz? Galiba şu an dolabın içine girdik. Abi gelme. Gay Bu arada bir de kafamıza böyle bir tane yapıştırdı. Ben de ona yapıştıracağım. Ben de ona yapıştıracağım oğlum. Ee, galiba şu an çığlık böyle çınladı, kulağımız çınladı sanırsam. Evet, bu tung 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 sahur akımını nasıl buldunuz arkadaşlar? Birazcık garip değil mi ya? Ben, bana açıkçası çok garip geldi abi. Bu nasıl bir akımdı? Bana bir açıklayabilir mi? Bunun olayı ne bu arada arkadaşlar? Eğer biliyorsanız kesinlikle yorumlarda yazın abi. Ben olayını bilmiyorum, araştırmadım da. Bir izleyelim dedik yani böyle karşıma çıkıp duruyordu abi shortslarda. Ve ben de izlemek istedim. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak ben destek sağlarsınız. Yeter, çok sevinirim. Ekrandaki çıkan iki da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.